MS, Multiple Sclerosis üzerinde çalıştığım rahatsızlıklardan bir tanesi.
Günün kürü MS.
Hep diyorum ya, adı sanı duyulmayan bir hastalıktı MS. Beyin hastalığı, beyin kaynaklı. ALS, beyin kaynaklı. Migren, beyin kaynaklı. Hiperaktivite, beyin kaynaklı. O kadar çok rahatsızlıklar var ki Parkinson gibi, Alzheimer gibi, bunlar hep beyin hastalıkları. Onun için yani beynimizi çok iyi korumak zorundayız. İşte bu gıdaların içindeki katkı maddeleri artı fungizitler, özellikle fungizit ve pestisitler, zirai ilaçlar, işte bunların minimum seviyede, hep diyoruz ya, doğal olana, organik olana, Tarım Bakanlığı'ndan onaylı damgasının olması lazım üzerinde. Evet.
MS için kürümüz. Buyurun.
MS'te. Şimdi burada Anadolu buğdayını kullanıyoruz. 1,5 bardak su.
Kaynatıyoruz hocam. 1,5 yemek kaşığı Anadolu buğdayı ilave ediyoruz.
Evet.
7 dakika kaynaması gerekiyor.
7 dakika kaynatıyorsunuz.
Peki 7 dakika onu kaynatalım, bekleyelim. Kullanımı nasıl?
Evet.
Sabah kahvaltısından ve akşam yemeklerinden yarım saat önce aç karnına olacak. Birer su bardağı içilecek. Buna ilaveten uygulanması gereken bir bitki daha var. O da 40 kilit bitkisi. Masada.
Hı hı.
40 kilit bitkisi de yine aynı gün içerisinde akşam yemeklerinden 2 saat sonra bir bardak suda 3 dakika kaynatılarak içilmesi gerekiyor.
Ne kadar süreyle uygulanacak?
Bir ay boyunca düzenli uygulanması gerekiyor. Buna bir hafta ara verip tekrar bir ay. Ya bu MS hastalarının düzenli uygulaması gereken bir kür. Hani bir hafta aralıklarla bir ay düzenli uygulanması gerekiyor.
Bir ay.
Şimdi bunun özelliği şu. MS hastaları biliyorsunuz atak geçirirler. Genelde atak geçirirken yapılan ilk şey böyle 1000 miligram düzeyinde kortizon diyoruz ya, o veriliyor. Çünkü kalıcı hasardan koruması lazım o atağı atlatabilmesi için. Beraberinde bunu, yani bu kürü uyguladığında ataklar arası mesafeyi açar bu. Mesela 6 ayda geçiriyorsa ne bileyim 1,5 yılda bir geçirir veya daha da uzar. Çünkü her hastalığın insanda seyri farklıdır. Hiçbir kimseyi yani bir başka insanda aynısı yaşanacak diye bir kural yok. Bir de MS'in kalıcı hasarlarını ve şiddetini çok büyük oranda ne yapıyor? Azaltıyor. İnşallah işte bu beyindeki o plak oluşumunu ortadan kaldırıcı kür üzerinde çalışıyorum. Allah nasip ettiğinde değerli izleyicilerimize onu da vereceğim. O zaman hastalık küllün ortadan kalkar. Yani beyindeki bir plağı ortadan kaldırmak ne demek yani?
İnşallah hocam.
Evet.
Yani az önce dikkatimi çekti. Beyin dediğiniz için beyin ameliyatı geçirmiş hastası olanlar var. Sonrasında ne önerir hocam diye soruyorlar.
Evet. Ben bakın beyin tümörlerinde bu karabaş bitkisi oldukça etkili. Yani tekrar söylüyorum, bakın burada biz onlarca kürden bahsediyoruz Hüseyin.
Evet.
Yani doktorunuzu lütfen bilgilendirin. Ben şunu şunu uyguluyorum, karşı mısınız diye bir bilgi versinler, saklamasınlar yani. Evet. Karabaş çayı akşamları bir defa beyin tümörlerinde oldukça etkilidir. Evet.
Peki. Buğdayımız kaynıyor. Ama o sırada biz vakti iyi değerlendirelim hocam. Kist ve miyomlar için kürümüzü de uygulayalım. Çünkü bu evet bayanlarda.
Bayanlarda. Evet.
Yapalım.
Peki bu şey vardı, çınar yaprağıyla ilgili.
Ha, çınar yaprağımızı da unutmayalım tabii ki.
Tamam, çınar ya.
O kist ve miyomlar için kürü anlatalım.
O geçen haftaydı.
Biz onu tekrar anlatalım, hatırlatalım. Çok geldiği için hocam. Geçen hafta yapıldı ama bir kez daha anlatalım.
Ha. Evet, reji. Şimdi efendim şöyle oluyor Hüseyin, yani ben de şaşırıyorum. O kadar çok tweetiniz geliyor ki ya geçen hafta biz bunu anlattık. Şimdi bu hafta gene soruyorlar.
Çok yoğun gelince evet.
Bu sefer de bizi her hafta izleyen değerli izleyicilerimiz de diyor ki ya hocam bunun tekrarına girdiniz diyor. Ama bize yeni ulaşanlar var. Geçmişteki programı seyretmemiş olanlar var. Mecburen biz de anlatmak zorunda kalıyoruz. Yani
Elbette. Yani ben bunun istatistiğini çıkarırım. Burada bunu da bu fırsatla, bu vesileyle hocam açıklamış olalım. Değerli seyircilerimiz bir kısmı bize gönül koyuyor, bir kısmı kızıyor. Bana çok kızıyorlar.
ne?
Siz az önce söylediğiniz <laughs> teveccüh göstermişler ama burada yıldırımları ve şimşek her şeyi ben üzerime çekiyorum. Ama şu inanın ki çok fazla Twitter'dan soru geliyor ve bu sorularınızın çoğu ortak. Yani orada şöyle bir şey oluyor. İsimsel olarak, yani kişisel olarak ben bunu sordum. Ben okuyorum ya isimleri. Niye cevaplamadınız diyor.
Evet.
Aslında okuduğum her sorunun, okuduğum her gönderdiğiniz tweet'in yaklaşık 100 kişi olduğunu unutmayın lütfen. Belki de bazen çok daha fazla. Yani biz sayımızı söylemeyelim gelen tweet sayısını ama en az her verdiğiniz cevapta hocam 100-200 kişinin aynı sorusunu cevaplamış oluyorsunuz.
Evet. Aynı soruyu sorduğunu görüyoruz. Evet.